Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir patatesli börek yapacağız. Gerekli olan malzemeler üç adet yufka, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, üç yemek kaşığı un. İç harcı için dört orta boy patates, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet soğan, bir adet çarliston biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, tuz, iki yemek kaşığı salça, bir adet yumurta. Ben videoyu uzatmamak için iç harcımı önceden hazırladım. İç harcımı nasıl hazırladım? dört adet orta boy patatesimi haşladım. Daha sonra kabuklarını soyduktan sonra, yani soğuduktan sonra, e, onları rendeledim. Rendeledikten sonra bir tavaya iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet soğan, bir adet çarliston biber, e, alıp onları iyice kavurduktan sonra içerisine iki yemek kaşığı salça ilave ettim. Rendelediğim e, patatesleri içerisine atıp iyice kavurdum. Gerekli olan baharatlarımı zaten size başında söylemiştim. Onları ilave ettim ve soğuması için balkonuma bıraktım. Yani bu şekilde bir iç harç hazırladık arkadaşlar. Şimdi bunun için gerekli, yani patatesli böreğimiz için gerekli olan e, bu yufkalarımızı satmak için kullanacağımız sosun hazırlığına başlayacağız. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, yufkalarımıza süreceğimiz sosu hazırlıyoruz şu an. bir su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı un ve bir yemek kaşığı sirkemi ilave edeceğim. Şöyle kaşığımı alayım ve sirkemi ilave edeceğim arkadaşlar. Ben elma sirkesi kullanıyorum. Şöyle kaşığımı doldurdum ve karışımımın içerisine ilave ediyorum. Ve şimdi bunları iyice çırpacağız arkadaşlar. Böyle bir e, macun kıvamında değil de böyle bir boza kıvamında olacak. Bunları yufkamızı süreceğiz. Fırından çıktığında sanki baklava yufkasına sarmışsınız gibi bir hissiyat verecek. Çıtır çıtır olacak böreğimiz. Ben yufkalarımı e, normal yufka olarak aldım. Yani baklavalık yufka değil. Bunun altını çizeyim. Normal bildiğimiz el açması bir yufka. Böyle iyice karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi bunun içine sirke koyduğumuz için hani korkmayın. Yerken bir sirke kokusu olacak mı diye, o sirke kokusunu kesinlikle almıyorsunuz. Bu şekilde karıştırıyorum.
Topak topak olması sizi korkutmasın. İçinde öyle sizi hani rahatsız edecek şekilde olmayacak. Şimdi böreklerimizi sarma işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Bir adet yufkamızı tabağımıza koyduk. Sosumuzdan alıyoruz ve yufkamızın hemen hemen her yerine gelecek şekilde karışımımızdan sürüyoruz. Bu şekilde. Evet. Sürdük. Daha sonra patatesli harcımızdan alıyoruz ve yayarak bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde, pardon gösteremedim. Açıma girmemiş. Bu şekilde harcımızı kenarına koyduk. Ve şu şekilde kapatıyoruz. Ve yanlardan toparladıktan sonra bu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci yufkama geçiyorum. Yufkalarımız bitinceye kadar hepsini aynı işlemi yapacağız. Böreğiniz pişerken çayınızı da demlediğinizde çayınız demlenene kadar yani böreğiniz hazır olmuş oluyor. Ben bunu kızımın doğum gününde yapmıştım. Davet ettiğim arkadaşlarım böreğimi çok beğendiler. Bu şekilde sizinle de yapmak istedim. Tarifimi sizinle de paylaşmak istedim. Bu şekilde koyduk. Yine aynı şekilde kenarlarından içe doğru katlıyoruz. Ve böreğimizi sarıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci böreğimiz de hazır. Bu şekilde. Arkadaşlar isterseniz içerisine kaşarlı, peynirli, benim gibi patatesli, ıspanaklı veya kıymalı bir harç hazırlayıp da yapabilirsiniz. Ben patatesli seviyorum. Eşim de patatesli sevdiği için. Böyle patatesli bir börek yaptık bu akşam.
Tüm yufkalarımıza aynı işlemi yapıp görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yufkalarımı sarıp geldim. üç yufkadan toplamda otuz üç tane böreğim çıktı. Şimdi bunları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizeceğim ve üzerine yumurta, bir tane yumurtamızı komple süreceğiz. Hemen fırın tepsimize dizelim. Ve şu an üzerine bir adet yumurtamı süreceğim. Bismillah. Yumurtamın içerisine sıvı yağ hiçbir şey koymadım. Sadece bir adet yumurta. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde süreceğim. İsterseniz üzerine çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Şimdi hemen susamlarımı serpiyorum. Evet arkadaşlar, böreğimin üzerine çörek otu ve susamımı serptim. Şu an bunu yüz seksen derece fırında, fanlı yani fanlı kısmında on beş yirmi dakika aralığında pişireceğim. Toplam pişirme süresini videoya dahil ederim. Evet arkadaşlar, böreğimiz fırında yirmi dakika içerisinde pişti ve şu an kokusu muazzam. Birazdan size çıtırlığını da göstereceğim ama gerçekten kokusu şahane. Şimdi böreğin size nasıl çıtır olduğunu göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.